Yine sıcak bir gelişme, İmamoğlu hakkında açılan ahmak davasıyla ilgili olarak gerekçeli karar açıklandı. İmamoğlu hakkında verilen iki yıl yedi ay on beş günlük hapis cezası davasının gerekçeli kararı açıklandı e, sayın seyirciler. Hemen bakalım e, ne var bu gerekçede? İstanbul Anadolu yedinci Asliye Ceza Mahkemesi e, İmamoğlu'na Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret suçundan verilen iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasının gerekçesini açıkladı.
Dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
on yedi sayfalık gerekçeli kararda şöyle detaylar e, yer alıyor.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
İmamoğlu yargılamayı ciddiye almadı ve olumsuz davranışları nedeniyle indirim uygulanmadı.
daha önce bu
E, yargılamayı yapan İstanbul Anadolu yedinci Asliye Ceza Mahkemesi geçtiğimiz hafta davaya ilişkin kararını açıklamıştı. İmamoğlu'na Y S K üyelerine hakaret suçundan e, ceza verilmişti. Mahkeme İmamoğlu hakkında T C K'nın belli hakları kullanmaktan yoksun bırakılma konusunu içeren elli üçüncü maddesinin uygulanmasına hükmetmişti biliyorsunuz.
başkanlarımız, belediye başkanlarımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi
Yani siyasi yasak e, konusunu gündeme getirmişti.
Meclis Başkan Vekilleri
E, ve bu davaya ilişkinde on yedi sayfalık bir gerekçeli karar e, açıklandı.
bugün bir dönük siyasi
Neden alt sınırdan uzaklaşarak ceza verdiğini açıkladı mahkeme. Sanık Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine karşı hakaret suçunu basın önünde işlediği, suçun yüksek yargı mensuplarından oluşan Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin onur, şeref ve saygınlığını rencide edecek şekilde hakaret ettiği kaydedildi.
vekilleri ve İçişleri Bakanı dönük siyasi sahipler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
İ B B Başkanlığı sıfatı bulunan ve söylediği her söz Türkiye'de ve yurt dışında basın aracıyla kolaylıkla duyulan ve takip edilen sanık tarafından bu şekilde hakaret suçunun işlenmesi nedeniyle temel ceza alt sınırdan uzaklaşarak belirlenmiştir denildi.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve bizlere
Ee, İmamoğlu'nun Ordu Valisi'ne hakaret suçundan adli para cezası aldığı da hatırlatılmış gerekçeli kararda.
güvenlik sorunu olduğu
Sanığın geçmişiyle ilgili mahkememizde olumsuz bir kanaat oluşmuş olup mahkememizde devam eden yargılama sürecinde duruşmadan sonra basın mensuplarına devam eden davayla ilgili olmaması gereken bir e, süreç sürdürülüyor.
ortaya çıkan vekilleri bir İçişleri Bakanı dönük siyasi sahipler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Boş işler bunlar şeklinde açıklaması. on bir Kasım iki bin yirmi iki tarihli duruşmadan sonra şu mahkemeden utanç duyuyorum, böyle bir yargılama olmaz, şaka gibi trajikomik bir durum, beni zerre ilgilendirmiyor açıklamaları, yargılama sürecindeki davranışlarıyla mahkemece yapılan yargılamayı ciddiye almamış, bu olumsuz davranışlarından dolayı lehine indirim uygulanmamıştır denilerek cezada neden indirime gidilmediği de e, açıklanmış.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızı, altılı masanın ve defalarca
Sözün muhatabının Y S K üyeleri olduğu duraksanmayacak şekilde açıktır e, denilmiş.
vekilleri ve
Ee, İmamoğlu'nun sözlerine başlarken Soylu'ya cevap verdiği ancak konuşmanın içeriğinde otuz bir Mart seçimini iptal edenlerin ahmak olduğunu belirttiği kaydedilerek sözün muhatabının Y S K üyeleri olduğu duraksanmayacak şekilde açıktır.
Saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Sanığın savunmasında sözlerinin muhatabının İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olduğunu ileri sürmesi karşılıklı hakaret nedeniyle cezadan kurtulmaya yönelik geliştirilen bir savunma olarak değerlendirilmiştir e, demiş mahkeme.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
E, o zaman Soylu neden dava açtı acaba İmamoğlu'na diye hemen yeri gelmişken bir parantez açalım. İmamoğlu'nun suça konu tam da işte otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır sözüne yer verilmiş ve ahmak sözcüğünün cümle içinde kullanılış biçimi ve yapılan vurgu dikkate alındığında aptal gerizekalı anlamında kullanıldığı kanaatine varılmıştır denildi.
dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Ee, hakim tarafsızlığı iddiası da yerinde görülmemiş.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
Mahkeme gerekçeli kararında çok tartışılan ilk hakimin değişmesi konusuna da değinmiş. Sanık avukatının adil yargılanma hakkından mahrum kaldıkları yönündeki savunmalarının yerinde olmadığı anlatılan gerekçeli kararda davanın ilk hakimi davaya yirmi sekiz beş iki bin yirmi bir tarihinden bir altı iki bin yirmi iki tarihindeki beşinci celseye kadar yargılamayı yapmıştır. Sanık avukatları doğal yargıçlık ilkesi gereğince baktığını belirttikleri ilk hakimi yirmi üç üç iki bin yirmi iki tarihli duruşmada taleplerinin kabul edilmemesi nedeniyle hakimin tarafsızlığından şüphe duyduklarını ileri sürerek hakimi reddetmişlerdir.
Dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Hakimin yaklaşık bir yıllık sürede davaya baktığı, delillerin toplanmış olduğu, iddia makamından esas hakkındaki mütalaanın alındığı, ancak sanık avukatlarının karar aşamasına gelen dava dosyasına sürekli bilimsel mütalaa, hukuki mütalaa adı altında üç ayrı mütalaa sunduğu, her şey kameralar önünde cereyan ettiği halde tanıkları dinletme yoluna giderek önceki hakimin çalıştığı dönemde bitirip karar verebileceği dava dosyasını gereksiz taleplerle meşgul ederek duruşmaların sürekli ileri atıldığı anlaşılmaktadır.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve bizlere Bugün dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Dava dosyası önceki hakim tarafından sonuçlanmış olsa da yine aynı şekilde hakimin tarafsız olmadığını ileri sürerek yargılamaya itiraz edecekleri ortadadır. Bu nedenle dava dosyasına bakan iki ayrı hakim hakkında da hakimlerin tarafsız olmadığı savunmaları yerinde görülmemiştir cümleleri kullanıldı.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
Ee, peki neden hakim değişikliği yapılmış acaba? Bu parantezi de açalım. Bu noktada gerekçeli karar böyle sayın seyirciler. Eğer satır başlarına bakarsak birincisi, mahkeme gerekçeli kararında diyor ki ben mesela kadın cinayeti işlemiş, öldürdükten sonra onu asitte eritmiş, e, ailesini tehdit etmiş vesaire bu gibi suçlar işlemiş biri e, önüme gelip kravat taktığında ona iyi halden çok ciddi indirimler yapabiliyorum.
vekilleri ve bugün İçişleri Bakanı dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız. Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
Ama e, burada ben Ekrem İmamoğlu'na herhangi bir iyi hal indirimi yapmaya gerek görmedim. Çünkü kameralar önünde konuştu diyor.
e, mahkeme ve e, bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kameralar önünde söylediği sözün herkesçe duyulması da gayet muhtemel olduğu için burada yaptığı değerlendirmeleri de diyor e, suçun indirmesine e, yansıtamadık bu sebeple diyor mahkeme.
Dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
E, özetle olumsuz davranışlarını görmüş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın. Ee, mesela yine burada bir soru işareti olarak ister istemez bilemiyorum sizlerin de aklına geliyor ama geliyor mu ama e, bizzat iktidar tarafından bazı yargı kararlarının ardından yapılmış çok ciddi değerlendirmeler var.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
Bu e, davayla ilgili olarak e, Cumhurbaşkanı'nın kendisi hakkında verilmiş karara ilişkin değerlendirmesini okumuştu zaten İmamoğlu ilk olarak.
şimdi ortaya çıkan tablo,
Mesela buralarda nasıl bir e, tepkisi olmuş yargının, bu değerlendirmeleri, o kararların yok hükmünde olduğuna ilişkin yapılan değerlendirmeleri, orada e, o davaların hakimlerinin yerlerinin değiştirilmesi, başka şehirlere gönderilmeleri, bu davaların bir mahkemeden alınıp başka bir mahkemeye verilmesi ve istenilen karar çıkartılıncaya kadar burada bir takım değişikliklerin yapılmasını nasıl değerlendirmiş mahkeme?
valileri, vekilleri ve bugün İçişleri Bakanı dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız. Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve bizlere
Onu gerekçede göremiyoruz sayın seyirciler. Deniliyor ki çok olumsuz davrandı. Mahkemeye ilişkin olumsuz ifadeleri oldu. Bu ifadelerin kamuoyunda duyulmasını, duyulabileceğini kendisi de biliyordu diyor.
kıymetli
Bu arada savunma hakkı biliyorsunuz kutsaldır.
ve
Ee, ve burada savunma yapma hakkına ilişkin talepleri de gereksiz bulmuş mahkeme.
İçişleri Bakanı dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Bir ikinci başlık olarak gerekçede bunu da açabiliriz. Sürekli tanık dinletmek istediklerini, sürekli bir takım bilimsel mütalalar sunmak istediklerini, dolayısıyla bunlara gerek olmadığına hükmetmiş mahkeme.
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
Yani burada suçlanan bir Büyükşehir Belediye Başkanı var. on altı milyonluk bir şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı iki kez seçilmiş üstelik de. E, ve kendisiyle ilgili böyle bir suçlama var. Görevden almaya e, yol açabilecek bir karar veriyorsunuz. Bilimsel mütalaa sunmak istiyorum diyor e, avukatı ve siz buna gerek yok, biz kararımızı verdik diyorsunuz.
ve bugün İçişleri Bakanı dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Gerek yok diyorsunuz. Dolayısıyla mahkemenin sürecini uzatmaya çalışıyorsunuz diyerek de niyet de okuyorsunuz aslında bir taraftan. Savunma hakkı kutsalsa herhalde
Arkamızda seksen altı milyon insanımızın, altılı masanın ve
istediği e, de, delili sunma hakkı da olmalı bir e, kişinin, Büyükşehir Belediye Başkanı olmasa da olmalı. Özetle e, bir gerekçeli karar açıklamış e, mahkeme İmamoğlu'na verdiği iki yıl e, yedi aylık bu cezayla ilgili olarak iki yıl yedi ay on beş günlük hapis cezası ve olası bir siyasi e, yasak riskiyle karşı karşıya kaldığı bu kararla ilgili olarak, ama bu gerekçe e, sizleri tatmin etti mi tabii onu bilemiyorum.
İçişleri Bakanı dönük siyasi saikler ve yargı darbeleriyle müdahaleler olsa da bütün ekip arkadaşlarımla dimdik ayaktayız ve görevimizin başındayız.
Arkamızda seksen altı milyon.